Kesinlikle. Şimdi bir ülkenin geleceğini birçok anlamda, nüfus anlamında planlarsınız, eğitim anlamında planlarsınız, ekonomik anlamda planlarsınız, sosyolojik anlamda planlarsınız, siyaset. Bunların hepsini entegre ettiğiniz zaman ortaya çıkarttığınız şeyin bir kaynağı var. E bu kaynakların içerisinde bir de ekonomik kaynak var. Türkiye Cumhuriyeti bir trilyon iki yüz milyar dolarını hiçbir şey yokken ortada kaybetmiş. Bunların bir kısmını dağa taşa biz mermi olarak sıkmışız. O halde Hı hı. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki var olan hükümetlerin de, muhalefetlerin de, efendim halkın da, basının, medyası, aklınıza gelebilecek kurum kuruluşların hepsinin bir defa bu terörü yok etmek için ortak hareket etmesi gerekiyor. Yani terör bir milli meseledir. Terör bir siyasi mesele değildir. Fakat terörde öyle bir noktaya gelmişiz ki herkes kendi kartıyla oynuyor. Mesela terörde geldiğimiz şu noktada. yüz yirmi iki tane ülkeyi bu işe bulaştırdınız mı? Bulaştırdınız. Kim bulaştırıyor bunu? Emperyalist ülkeler bulaştırıyor. Fakat bir sorunla karşı karşıya emperyalist ülkeler. Şunu söyleyeyim. Bak çok anı, çok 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 can alıcı bir şey söyleyeceğim. Bugün siz terörü emperyalist ülkeler sınırlarınızın dışında yaptırıyorsunuz. Irak'ta yaptırıyorsunuz, Suriye'de yaptırıyorsunuz, Libya'da yaptırıyorsunuz, Orta Doğu'da yaptırıyorsunuz. Ama bunlar döner de sizin sınırlarınızın içerisine girerse kıyamet o zaman kopar. Paris olayı böyle bir olay. Şimdi Paris'te insanlar sizin içinize konvansiyonel silahlarla girdiler. Bakın artık çağ değişiyor. Şöyle bir manzara düşünün. Bir gün geldi. Bu terör örgütleri öyle bir noktaya geldi ki bir gün bu bir uçağa nükleer e, silahları yüklediler. Geldiler New York'un üstünde uçuyorlar. Geldiler Paris'in üstünde uçuyorlar. Madrid'in üstünde uçuyorlar. Brüksel'in üstünde, Londra'nın üstünde uçuyorlar. Ne yapacaksınız? Adamlar pazarlık yapıyor. Bunlar ölüm timleri. Çekip bombayı kendini patlatmıyor mu?
Hı hı.
Dese ki bu uçağı Paris'in ortasına düşüreceğim. Nükleer silah. Yani Hiroşima'da ne olacaksa, Nagasaki'de ne olmuşsa gelip de New York'ta bu olabilir mi? Washington'da bu olabilir mi? E olabilir.
Olabilir.
E peki bunu e, yaptığında, yani o ikiz kuleleri vuran uçakların bir de içinde nükleer silahlar olduğunu düşünün. Ne olacak? Bir de nükleer savaşa gireceğiz. Şimdi terörü e, ihraç eden, teröre eli bulaşan herkes bu elindeki pisliğin bedelini öder. Biz terörden muzdarip bir ülkeyiz. Bizim hadi konvansiyonel olarak terörle mücadelemiz var. Fakat siz konvansiyonel terörün dışında nükleer terör bugün konuşulmuyor. Nükleer terör diye bir terör var. Biz hep düşük yoğunluklu terörden, efendim konvansiyonel terörden bahsediyoruz. Bölgesel sorundan bahsediyoruz. Yok işte bunlar kültürel özerklik istiyorlar. Yok bunlar ana dilinde hmm. konuşmak istiyor. Bunları geçin. Hmm. Bak bunları geçin. Terör bunlar değil. Yarın bir gün nükleer terör.
hadisesi olduğunda dünya birbirine karışır. New York'a nükleer terör saldırısı yaptığını, yapıldığını düşünün. İkiz Kuleleri yapılan saldırının o uçakların içerisinde nükleer silahların olduğunu düşünün. Ne olur?
Kaldı ki bugün konuşuluyor ve çok da olası durumlar bu bahsettiğiniz durumlar.
Bunlar mümkün.
Evet.
Bakın eğer bugün Rusya, Çin, İngiltere, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri bu gibi ülkeler bir araya gelip de uzlaşıp şu terörü artık minimize edelim demezlerse, terörü arkadaşlar hadi biz şimdilik birbirimize karşı kullanmayalım ama Orta Doğu ülkelerine karşı biz bunları kullanalım derlerse o kadar büyük bir şey sıkıntıyla karşı karşıya gelirler ki kendiler bile hayal edemezler.
Hı hı.
Kendiler bile hayal edemezler. Yani Washington'a atılmış bir nükleer bomba ya da bir uçak.
Evet.
Uçak gelmiş, içinde nükleer silah var. İndirdi kendini aşağıya Washington'a. E Amerika Birleşik Devletleri yönetim merkezi. Nereye kaçacaksın Sayın Obama? Nereye kaçacaksın? Alacaksın burana şey, maskeyi.
Maskeyi.
Seni bir uçağa bildirecekler, izole edebilir, bir başka ülkeye kaç. Kendi ülkenden kaçacaksın. Bak bu terörün sonu bu. Ve dünya bunu görecek. Bu terörü, bu terörü ithal eden, düzeltiyorum, ihraç eden ülkeler bu sonu görecekler. Bu son oraya gidiyor. Yani
Dolayısıyla çok yönlü mücadele olmadığı sürece e, terörü bitirme noktasında mesafe alamayız.
Üçüncü Dünya Savaşı'na gidiyoruz.
Evet.
Biz terörizm, terörizm zaten odur.
Bunu evet, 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 evet.
Üçüncü Dünya Savaşı'nın Üçüncü Dünya Savaşı kibarlaştırılmış adıdır.
Hocam özelde ve geneldeki mücadeleyi konuşmayı sürdürelim. Bir de e, az evvel sorumuzun ikinci bölümü olan Rusya krizine de bir isterseniz parantez açalım ama konu bölünmesin. Bir araya gidelim. Reklamlardan sonra enine boyuna konuşmaya çalışalım.
Tabii.
Bu e, ayrıntılı konuyu. Sevgili seyirciler, TEMAD Genel Başkanı Sayın Ahmet Keser'le birlikteliğimizi sürdüreceğiz. Bizden ayrılmayın. Gündem Özel'le devam ediyoruz. Programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Başkanı Sayın Ahmet Keser canlı yayında stüdyo konuğumuz. E, Sayın Keser, bir kez daha hoş geldiniz. İlk bölümde dernek faaliyetlerine dünden bugüne gelinen noktaya ilişkin ayrıntıları bizlerle paylaştınız ve gelecek adına umutlu olduğunuzun da altını çizdiniz ve terörle mücadeleyi konuşuyorduk. Ee, siz de silahlı kuvvetlerde çok önemli katkılar sağlıyorsunuz yine bu çalışmalara. Şimdi Türkiye-Rusya krizine ilişkin bir özel parantez açalım ve deneyimlerinizden bize aktaracaklarınızı dinleyelim. Bu ne anlama geliyor? Biz işte angajman kurallarından bahsettik. Uyarılara rağmen ihlal devam etti ve biz uçağı düşürdük. Kabaca tarif edebileceğimiz şekliyle olay bu. Ama siz teknik boyutuyla bunu bizim için bir kez daha özetler misiniz? Bu durum ne anlama geliyor?
Şimdi halkın anlayacağı tarzdaki şey şudur. Bir evimiz var. Bu bizim mülkiyetimizde.
Evet.
Dışarıda mahallede kabadayılık yapıp gezen birisi var.
Evet.
Nara atıyor, sokağa çıkanı dövüyor, önüne gelene sopa çekiyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Hı hı.
Sonra size dönüyor diyor ki bak diyor bunlar huzursuzluk çıkartıyor, bunları dövüyor. Yani biz de diyoruz ki bir dakika, bu mahalle hepimizin mahallesi.
Hı hı.
Senin evine ben girmedikten sonra sana laf düşmek, laf söylemek düşmez diyor.
Evet.
Yani Rusya'nın yaptığı bu.
Bir müddet sonra bir bakıyorsunuz hızını alamamış, gelmiş sizin kapınızı açmış evinize giriyor. Bir adım atmış. Şimdi dönüp de ya bu adam bir adım attı. E hırsızlık yapmadı, bana darp etmedi, hmm. bana sopa çekmedi. İzin verir miyiz? Kim kapısını izinsiz bir şekilde açıp da içeri girmesine izin verir? Devletler de böyle bakan. Efendim gelmiş de ne olmuş? E bir şey mi oldu? Bir şey mi çaldı? Birini mi dövdü? E birine mi affedersiniz tecavüz etti? E ona kadar iş gelmiş de her şey bitmiş demektir. Hepimiz evimize gösterdiğimiz hassasiyet neyse, o evin de angajman <laughs> kuralları vardır. Evimize gösterdiğimiz hassasiyet neyse, kendi ülke sınırlarımızda da o hassasiyeti gösterir. Büyük devlet olmanın gereği budur. Üstelik en iyi savunma saldırıdır. Türkiye Cumhuriyeti bugün savunmaya çekilmeyecek. Efendim ben sınırlarımı kapattım. Bana gelme de bana dokunmayan yılan bin yaşasın da öbür tarafta ne yaparsın? Böyle bir şey yok.
Evet.
Aktif politika şart. Tekrar söylüyorum, bu askeri bir stratejidir. En iyi savunma saldırıdır. Saldıracaksın. Şimdi sen kalkmışsın üç bin kilometre öbür yanda. E ben diyorsun şey beni tehdit ediyor. Suriye'deki olaylar beni tehdit ediyor. Neyini tehdit ediyor senin? Coğrafyanda komşuluğun yok. Milli bir birlikteliğin yok. E, inanç bağlamında bir birlikteliğin yok. Oyun yok, buyun yok. Ne diye seni rahatsız ediyor? Sen sadece Lazkiye'de bir üssün var. Yani sen ne, ne bugünlerin hazırlığını yapıyorsun. Sizler zaten bugünlerin taşını döşeye döşeye geldiniz. Kaldırmışsın Lazkiye'deki uçaklarını Türkiye'nin hava sahasını havere ihlal etmeye çalışıyorsun.
Sinir uçlarıyla habire oynuyorsunuz Türkiye'nin.
Havere ihlal etmeye çalışıyorsun. Oynuyor.
Evet.
Türkiye ile oynuyor. Hı hı. Bizim nabzımızı ölçüyor. İki tane amacı var. Bir, Türkiye'yi duyarsızlaştırıp pasifize etmek amaçlarından biri bu. Eğer Türkiye müdahale etmezse ha bunlar savaşa giremez, bunlar savaşı göze alamaz. O nedenle ben bunları pasifize edeyim diyecek amaçlardan biri bu. İki, bu kendi uçağını düşürttürerek o bölgede özellikle Türkmenlere karşı yapacağı e, harekatı meşrulaştırmak isteyecek. Bunun için deneyeceği iki tane yol var. Ya kendisi bizzat deneyecek ya da Esad güçlerine denettirecek. Niye Esad güçlerine denettirecek? Çünkü kendisinin kara gücü yok. Havadan vuracak, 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 zayıflatacak, mevzileri bombalayacak, silahları ortadan kaldıracak.
Evet.
Esad güçlerine de hadi buraya girin diyecek. Ya bu Esad güçlerini IŞİD'le mücadele eder, P Y D ile mücadele eder, Türkmenlerle mücadele eder. Bu Esad güçlerinin o bölgede mücadele etmediği tek şey kendi ülkesini işgal eden insanlar.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin inisiyatif alması normal, doğal ve gerekli.
Uçak düşürme olayı tamamıyla doğrudur. Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında hiç kimse öyle efelik yaparak ben büyük devletim naralarıyla uçak teğet geçirdim, içeri az bir şey girdim ne oldu? Bu, bu böyle şey yok. Yani
Ki Sayın Cumhurbaşkanımız biz bir kabile devleti değiliz açıklamasıyla da aslında e, aynen aynen duruşumuzu ve olması gereken tavrımızı da ortaya koydu.
e tabii Türkiye Cumhuriyeti muz devleti değil yani.
E, bu arada e, yeni gelen haberlere göre bize Bayırbucak Türkmenlerine Esed güçlerinin karadan bir operasyon başlattığı da e, e, gelen haberler aslında söyleniyor. E, ne olacağına dair fikriniz nedir? Hakikaten çok e, ciddi e, kaygılanıyoruz. E, ülke insanımızın da ve bizi izleyen insanların da e, muhtemelen aklından ve kalbinden bunlar geçiyor. Ne olacağına dair kısa vadede fikriniz e, ve yorumlarınız ne olacak Sayın Keser?
Şöyle söyleyeyim. Havadan uçakla bir ülkeye hakim olamazsınız. Hı hı. Havadan uçakla ancak karadaki birliklere, birimlere zarar verirsiniz, gücünü azaltırsınız. Bir kara harekatı olmadan, askerlik tabiriyle söyleyeyim, piyadenin süngüsü o toprağa girmeden o toprağı ele geçiremezsiniz. Hı hı. Şimdi Rusya'nın piyadesi mi var o bölgede? Evet. Hava kuvvetleri var. Hava kuvvetleriyle dövecek, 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 dövecek. Esad güçlerine de diyecek ki hadi buradan girin. Ya Esad güçleri P Y D ile mücadele ediyor mu? Ediyor. IŞİD'le mücadele ediyor mu? Ediyor. Şeyle e, Bayır Bucak Türkmenlerle mücadele ediyor mu?
Evet.
Esad'ın ne gücü var ki bu kadar cephede savaşabilsin? Bunların hepsi Türkiye Cumhuriyeti'ni e, bir noktaya çekmek ve ürkütmek. İşte onun alanını daraltarak ya da zayıflatarak e, diplomaside eli zayıf bir Türkiye ile masaya oturup ya onu yapmazsan sana şunu yaparım, bunu yaparım. Biz daha ölmedik. Evvela şunu söyleyeyim. Biz daha ölmedik. Yani Suriye'nin altındaki bölge, kusura bakmasınlar, sadece Suriye'nin bölgesi değil. Türk milletinin, hepimizin orada e, şeyi varsa, menfaati varsa biz de gireriz gerekiyorsa. Amerika girerken meşru mu? Meşru. O girerken meşru meşru. Ha, zaman zaman şunu söylediler. Dediler ki efendim Türkiye Cumhuriyeti Devleti iki sene önce IŞİD'i terör örgütü olarak kabul etmiyordu. Şimdi kabul ediyor. Bak burada <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti Devleti şunu yapıyor. Baktı ki bütün dünya P Y D'yi terörist kabul etmiyor. Bayırbucak Türkmenleri zaten kendi bölgesini e, şey yapıyor, e, savunuyor. Geriye ne kaldı? IŞİD. IŞİD'i terör örgütü olarak kabul ettiniz mi? Ettiniz. Terör örgütüne karşı herkesin müdafaa hakkı var mı? Var. Saldırma hakkı var mı? Var. Yani sizin Suriye'ye girebilmek için tek bir tane gerekçeniz olabilir. O da IŞİD olabilir. O nedenle Türkiye çok akıllı bir manevra yaptı ve IŞİD'i de terör örgütü kapsamına aldı.
Yani Türkiye e, Suriye'ye girişin diplomatik altyapısını hazırladı, meşrulaştırdı. Ha, yarın bir gün biz IŞİD diye gireriz ama bu bölgede konuşlanırız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu yapar, yapabilir. Böyle bir gücü var. Ve bu gücün karşısında Suriye'nin bizimle çatışacak bir kuvveti yok. E Rusya'nın zaten o bölgede kara gücü yok. Kimle yapacaksınız bunu? Hava gücüyle orayı bombalamak, misket bomba satmak, onu yapmak, bunu yapmak. Bunlar sınırlı hareketler. Kara gücünüzü sokmak zorunda. Mevcut Türkmenler, o bölgedeki Türkmenler Suriye'nin Esed güçlerini durdurabilecek kuvvette zaten. Yetmiyorsa biz de gireriz.
Hı hı hı.
Meşru hakkımız, biz de gireriz.
Evet.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti yetmiyorsa oraya girebilir.
Evet. Ee, bu süreç e, tabii bizi ciddi rahatsız da ediyor. Bir taraftan da yine birkaç günlük mevzu. Irak'ın biliyorsunuz bir tavrı var. Ee, nöbet değişimi oldu biliyorsunuz Irak'ta Eğit Donat kapsamında. O konuya ilişkin de bakış açınızı öğrenmek istiyoruz doğrusu. Orada e, var olan birliğimiz ne anlama geliyor? Biz orada e, bu süreci daha ne kadar e, devam ettireceğiz ve Irak'ı niye durduk yere böyle bir e, olumsuz tavır sergiledi bize karşı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani dikkat ederseniz e, Suriye'de olan olaylara, Libya'da olan olaylara Türkiye manevi anlamda bir e, şey koydu, politika koydu.
Hı hı hı.
İşte e, Mısır'a işaretleriyle de Sayın Cumhurbaşkanı destek verdi.
Evet.
O da Mısır Devlet Başkanı'nın idamı edilmesi falan filan, bunlara tavır koydu. Fakat Mısır'la bizim coğrafi komşuluğumuz yok. Bir şey yapamadık. Durdu. Libya'da bir şey yapamadık, durdu. Yemen'de bir şey yapamadık, durdu. Bakın izleyin, şu anda Su, Suriye ile ilgili e, politikaların bir benzeri Katar'a da yapılmak isteniyor. Cumhurbaşkanı son e, bir yılda on dokuz kere Katar'a gitmesinin bir nedeni var. Çünkü Katar askeri yapısını oluşturamamış ve işgale açık. E, tabii bunlar yapılırken herkes görev paylaşımı yapmış. Mesela Yemen'e İran'ı vermişler. İran girsin diyorlar. <clears throat> Irak'ta e, Irak'ta ciddi bir Şii taban var ve İran girmiş. Burada e, Suriye'de de taban Sünni, yönetim Şii. E, ona da İran'ı sokmuşlar. E şimdi dünya senelerce İran'ı izole ettiği için İran da tuttu Rusya'yı kendine müttefik kıldı. Manzara bu. Biz Libya'ya giremeyebiliriz. Mısır'a giremeyebiliriz. Yemen'e giremeyebiliriz. Ama biz Suriye'ye gireriz. Bizim Suriye ile ilgili coğrafi komşuluğumuz var. Milli komşuluğumuz, orada vatandaşlarımız var. Milli komşuluğumuz var, inanç bağımız var ve coğrafyadan dolayı da gireriz biz buraya.
Onların hepsi ayrı. Şimdi burada İran'da Rusya'nın oyuncaklığını yapıyor. O, o bölgedeki Şiileri kullanıyor. Ha, Türkiye'nin bugüne kadar kullanamadığı bir e, şey vardı, eksik politika vardı. Senelerce yapılamadı. Yapmak isteyen e, şeyler de, e, siyasetçiler de çok kez sıkıntıyla karşılaştı. İran'da da yirmi sekiz milyon Azeri var. İran'da e, kendine göre bir sıkıntılı bir bölgesi var. Fakat İran Irak'a giriyor. İran fiilen e, Suriye'ye giriyor. Girmek demek oradaki inanç gruplarını bir araya getirerek onları toparlayabilmek demek.
Yani Irak'ın da bu son tavrında İran'ın şeyi var değil mi? Te- tetikleme, tetiklemesi var, parmağı var.
Kesinlikle parmağı var. İran'ın gücü nerede?